Eda, bu domatesler ne için?
Ee, çökertme kebabımızın eti için. Daha lezzetli ve daha güzel pişmesi için. Önce mühürledik tereyağında.
Biraz da karabiberini at bir ondan e, özleşsin.
Tamam, atacağım. Karabiber.
Sonra tuzunu en son ekler, kekiğini en son atarız. Bir, bir kaşık at şimdilik. O ondan bir pişsin, o eksik kalırsa tadına bakarız.
Rendelenme sırası şimdi havuçlarda. Havuçları tavaya alan gelinimiz kavurmaya başlıyor. Anneciğim, Pakize Hanım'ın ketçap takıntısı hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ketçabı ben de anlayamadım. Acaba ketçap kazandan mı düştü küçükken?
Edacığım, bu kabakları ne için rendeliyorsun?
Ee, kabak ve havuçlu mezemiz için yoğurtla karıştıracağız kavurduktan sonra.
Havuçlar kavrulunca mı ekleyeceksin bunları?
Havucu önce attım. bir iki dakika önce atmam yeterli oluyor. Aynı anda da kavurabilirdim.
Sarımsak ekleyecek misin?
Yoğurdun da olacak.
Anneciğim, ilk günkü haydaride sarımsak var mıydı?
Yani yoktu.
Haydari.
Mu var mıydı o da belli değil. Böyle bulamış gibi bir şeydi sarımsağı yani. Yani azdı bir tane. Bunu tabii ki bugün ateş hattında olan benim ha.
Şimdi neye geçiyorsun gelin hanım?
Ay ya da galetteyi hazırla. Yeter mi hamuru?
Ee, kafam karıştı şu anda. Kadayıflı muhallebiyi yapıp dolaba koymam lazım.
Ha evet, soğusun o. Evet.
Onların soğuması lazım.
Rende kabakları tencereye ekleyen gelinimiz karıştırdıktan sonra tuz katmayı ihmal etmiyor. Sıra kadayıflı muhallebide. Malzemelerin topaklanmaması için iyi karıştırmak önemli. Edacığım maşallah mutfağını buraya getirmişsin.
Evet, her şeyi getirdik.
Evet, tam takır geldim. Sizi ne kadar seviyorum, size ne kadar değer veriyorum görüyor musunuz?
Eksik olma Edacığım, başka neler getirdin?
Ne bulduysam getirdim diyebilirim.
Mesela?
Mesela, mesela yemek takımı, tencere takımı, tahtası, bıçak, hepsini getirdim.
Öyle hızını alamadı ki beni bile valize bastı yani.
Peçetelerimi özel seçtim. Umarım beğenirsiniz.
Kavrulmuş kadayıfları kuplara paylaştıran gelinimiz üzerlerine muhallebi koyuyor. Anneciğim, sence Pakize Hanım bugün sinirli mi gelecek? Dünkü puanlar malum.
Kılıç Kalkan ekibiyle gelebilir diye düşünüyorum. Folklor ekibi.
Kayınvalide durmadan yerinden kalktı, mutfağa gitti. Bağırıyoruz, öyle geliyor. Yani çok güzel değildi. Masası falan hiç güzel değildi.
Hiçbir şey bitmedi. Daha başla, yeni başlıyoruz gibi ortasındayız hayatın. Yarışmanın ortasındayız. Devam.
Dedi ya, yarın görüşeceğiz sizinle. Ama ben de beş verdim. Niye benden görüşüyor ki? Kötü bir puan da vermedim aslında ama. Ki ben niye beş verdim? Hiçbir şey doğru dürüst olmadığı halde masası eksik, gelin giymemiş, hani e, yemeği yanmış, işte hamur şey olmamış, hiçbir şey olmamış. Bir iki tane bir şey vardı. Üçü öyle verdim, ikiyi de geçmiş olsun dileklerimle verdim.
Pakize Hanım sinirlendiği için bugün size üç verirse ne olacak?
Yani o da onun kalitesini gösterir. Yapacak bir şey yok yani.
Sultan Hanım'a çok şey yaptım böyle, e, gözünün içine bakıyor, kibarlık yapıyor. Düşük puan, hani güle, gülerken ısırıyor. Onu yaptı.
O da çok ayıptı.
O da onun ha, içindeki kötülüğü belli eder. Yani hak ettiyse şu şunu, ha bunu beğenmeyebilir ama içli köfteyi beğenir. Ya bir şey beğenilir.
Gelinimiz Eda muhallebilerin üzerini kavrulmuş kadayıfla süslüyor. Ardından hazırlanan tatlılarımız soğuması için buzdolabında yerini alıyor. Tereyağı ve unu tencereye koyan gelinimiz haşlanan tavukları cam kaseye alıyor. Eda, eşinden evlilik teklifi aldın mı?
Çok komik oldu benim evlilik teklifim. Alamadım. Kayınvalidem müsaade etmedi.
Nasıl yani? Anneciğim doğru mu bu?
Art niyeti değil tabii de. Eşimle buluşacaktık biz. O gün bana evlenme teklif edecekmiş. Kayınvalidem de aradı. Ne yapıyorsun akşam dedi. Görüşelim mi? Ben de Ömür'le buluşacağımı söyledim. Ha doğru ya, sana evlenme teklif edecekti dedi. <laughs> Ha öyle mi dedim ben de. <laughs> Öyle olunca da Ömür'den aldım yüzüğü yani.
Gitti cebinden aldı yani. Hiç bari çıkartmasına müsaade et.
Anneciğim hep böyle sürprizleri bozar mısın?
Ya ben şey yapamıyorum. Öyle güzel şeyleri saklamayı beceremiyorum ben. Yani hemen duysun, mutlu olsun istiyorum. Yani paylaşmayı seviyorum.
Eşin tek taş mı almıştı Eda?
Tek taş, beş taş.
Ee, beş taşı verince benimle evlenir misin demedi mi?
Ya zaten çekingendi biraz.
Ya şöyle küçük oğlumla kıyaslarsan çok çok çekingen. Yani öyle şey değil, öyle işte bayanlarla görüşmek gibi öyle şey yoktu çocuğun. İlk göz ağrısı <laughs> diyebiliriz yani.
Gerçekten Eda Ömür'ün ilk kız arkadaşı mı?
Vallahi öyle.
Yok ya, değilim.
Yok be, bir kere telefonla konuştuğunu gördüm çocuk.
<laughs> Değilim, değilim, değilim.
Bak küçük oğlum için diyemem bunu ama e, bir kere telefonla konuştuğunu gördüm.
Değilim.
Kimle konuştu? Anne bir kızla konuşalım dedi. Bir hafta sonra e, konuşmayı kesti. Niye kestin oğlum dedim. Hani aday çekildim. Ya anne boş ver dedi ya. Benim ne işim var dedi. Ondan sonra da Eda ile yani onunla sadece telefonla görüşmüştü.
Peki sen Eda ile nasıl tanıştın?
Pazarda geliyordum, bana çarptı. Poşetler elimden düştü. Sonra bir ara göz göze geldik. Dedim bu gelin benim olmalı dedim. O Türk filmlerinde oluyor yani.
Şaka tabii ki.
Şaka bir yana, birbirinizi ilk gördüğünüzde neler hissettiniz? Eda, mesela sen kayınvalideni görünce şaşırmış mıydın?
Yok.
Şok oldum vallahi dedim. Kayınvalideme bak, dövmesi var. Ne kadar bakımlı, ne kadar süslü. Tabii o da o gazla gelip seni isteyelim dedi yani.
Ver coşkuyu.
<laughs>
Nasıl yani? Tanıştığınız gibi gelip seni isteyelim mi dedi?
O zaten dünden meraklı. Oğullarını evlendirmeye.
Ya ben ama ama haksız mıyım?
Çok sever.
Kurban olayım. Şimdi benim küçük bir oğlum var. Küçük oğlum dedim otuz iki yaşında ya. Sabah kalkıyorum böyle yapayım. Oğlum ben seni otuz iki yıldır görmek zorunda mıyım ya? Ya evlen git diyorum. Nereye gideyim kadın diyor, tamam mı? Git oğlum yuvanı kur bir an önce.
Eda, bu arada çorbamız ne alemde?
Sarımsak rendeliyorum çorbanın içerisine.
Tereyağında un kavurdun.
Evet, tavuk suyunu ekledim. Sarımsak ekliyorum şimdi de.
Bu koyduğun ne peki?
Tavuk suyumuzu ekliyoruz. Açıyoruz unumuzu.
Biraz daha tavuk suyu ekledin yani.
Evet, çok katı olmaması lazım.
Çok sulu da olmaması lazım.
Anneciğim küçük oğlundan bahsediyordun. Neden evlenmiyor?
Karşısına çıkacak iyi bir insanı arıyor. Yani anlaşabileceği bir insan çıkarsa evlenir.
Öyle biri çıkmadı mı hala?
Çıkmadı galiba ya, ben ne yapayım? O, o isteyecek, o söyleyecek, ben gidip isteyeceğim. Ben öneremem yani şunu alalım bunu alalım diye.
Çökertme kebabına tuz ekleyen gelinimiz baharatlarla tatlandırıyor. Ardından galette için dilimlenecek domateslerin kabuklarını soyuyor. Anneciğim, dünkü etler yanmış mıydı?
Dünkü yanmıştı, evvelsi günkü de adı ses vardı, görüntü yoktu.
Acaba bu etler nasıl oldu? Sence yanmış mı Eda?
Yanmamış.
Hemen deneyip söylüyorum.
Güzel ah. olmuş mu? Beğendin mi?
Pişmiş mi miksercim? Ha, karar ver. Vakit geçiyor. Son dakika söyle.
Güzel pişmiş ama içinde sinirler var.
O, o sinirliyse ben ne yapayım?
Vallahi benden söylemesi çok sinirli bir danaymış.
Sakinleştirdim ben onu.
Puan kaybetmekten hiç korkmuyor musun?
Puan değil. Biz e, buraya yarışmaya geldik. Tabii ki yüzümüzün akıyla da çıkmaya geldik. Sonra arkamızda dedikodu ettiremeyiz. Bir tek siz izlemiyorsunuz ki.
Başka kimler izliyor?
Ya bunun akrabaları var, benim akrabalarım var, onun e, eşimin akrabaları var, kocası. Oo.
Dünürlerinle aran iyi değil mi yoksa anneciğim?
Aa yok. Akrabalar var diyorum. Gittiniz de rezil oldunuz, gittiniz de ne oldu demeye başlayacaklar.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz derler ama.
Ama ben her zaman derim, gündemde kalmak için ben hep dedikodu yaptırırım. Baktım benim hakkımda konuşmuyorlar mı? Hemen gider dövme yaptırırım. Bir ay gider.
Anneciğim, gündemde kalmak için sürekli dövme mi yaptırıyorsun?
Beni konuşsunlar demek istiyor.
Beni konuşsunlar, gündemde kalayım.
Bundan sonra zaten iyi konuşur.
Yani, yani
Kıskandıkları için konuşuyorlardır belki de.
beni çok kıskanırlar.
Peki en çok kim kıskanır?
Bilmiyorum niye kıskanırlar onu da bilmiyorum ama. Ben de onları kıskanıyorum, haberleri yok yani.
Anneciğim, sence kayınvalidelerden en çok kim kıskanmıştır seni?
Yok ya, ben onlar beni niye kıskansınlar?
Sence hiçbiri kıskanmamış mıdır?
Ya yok o şey diyorum ya, puanları alanlar verdik, bizler ne puan vermişsek ona göre bir şeylik yapıyorlar, o kadar.
Ya geri kalan üç kişi isim olaraktan değil, geri kalan üç kişi benden korksun. Elimden geldiği kadar onlar beni dün nasıl ezdiyse ben de ona ezerek gideceğim.
Sultan Hanım inşallah bugün baklavayı yapmıştır. Dün yapacağım diye hava attı, inşallah yapmıştır. İnşallah dışarıdan almamıştır, kendi yapmıştır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.